Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatildeki bir günlük rutinimi çekiyorum. Oh, sabah olmuş. Saat kaç acaba? Ay. Ay bayağı da geç olmuş, tamam. Ee, kahvaltı hazırlayayım. Ay kahvaltıdan önce bir duşa gireyim en iyisi. Ay. Geceliğim şurada kalsın. Suyu açalım. Vücut sabunum. Saç sabunum. Tamam. Çok güzel durulanayım. Tamam. Suyu da kapatalım. Şöyle tam üstüne koyayım. Ee, bakayım. Tamam. Bugün biraz dışarı çıkarız olmazsa Fluffy, ne dersin? <laughs> Hadi gel. Kahvaltı yapalım. Neyse Fluffy, hadi gel bakalım. Ben kendime yumurta yapayım. Bulaşıkları da yerleştireyim. Hatta dışarıda yemek yeriz ya. Evet, kahvaltıyı dışarıda yaparız. Hiç uğraşmayalım. Zaten karnım da aç değil. Birkaç meyve yeriz olmazsa Fluffy'cim. Bulaşıkları yıkayayım. Dışarıda çıkarız daha sonrasında. Hop hop. Senin karnın açtır ama dışarıda ben sana yemek bulamam. O yüzden ben sana yemek vereceğim. Fluffy'cim biliyorsun evde değiliz. O yüzden biraz tabaktan ye. Of of. Ay canım benim. Hadi. Sen yeme yemeğin üstüne çıkma Fluffy. Tamam. Sen yemeğini ye. Ben de bulaşıkları yıkadım. Ben de meyve yiyeyim o zaman. Ne var? Elma yiyeyim. Nom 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 nom. Aferin. Karnım doydu. Tam eve gelince bulaşıkları tekrar yıkayayım. Af. Tamam. Güzel banyomu da yaptım. Şimdi en sevdiğim üstümü giyineceğim. Yani bunu. Ee, tacımı da takayım. Hav hav. Ya da saçımı tarayayım. Neyse boş ver onu. Fluffy gel bakalım. Şöyle. Güneş gözlüğü de alsam mı yanıma ya? Çok arkada kalmış güneş gözlüğüm. Fluffy sana toka yok. Yok tamam. Güneş gözlüğü takmayayım, boş ver. Orada kalsın. Tamam hadi biraz gidelim. Ah evet geldik. Hadi bakalım.
Film başladı mı? Yok, daha reklamda, birazdan başlayacak. E, tamam. Ee, Fluffy in bakalım. Kucağımda duramazsın yani. Tamam, ben bir tane mısır patlığı istiyorum. Bir de içecek. Ne kadar borcum? Şöyle sarı. Bir dakika. on T L. Buyurun. Her şeyimi de çıkarttım ama. Fluffy sen, sen çantaya gel istiyorsan yani. Ee, gel oturalım. Çantamı bırakayım ama. Sen de yanıma gel, tamam mı? Ah. Fluffy gel otur izleyelim. Ay az önce film demiştim ya. <laughs> Reklamda dedi bir de. Ay reklamda dedim ya. Neyse. Ha ha ha. Bütün dünya benim olacak. Sadece bu ateşle. Ha ha ha. Çırk. Hayır, asla senin olmayacak. Evet, asla senin olmayacak. Siz nereden çıktınız? Biz süper kahramanlarız. Ay yerim sizin süper kahramanlarınızı. Çekin, beni uğraştırmayın. Asıl sen bizi uğraştırma. Hemen bu büyüden vazgeç. Hayır canım. Ra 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 ra. Ay. Aa, bırakın beni, bırakın. Hayır, tabii ki de bırakmayacağız. Tak tuk tuk. Ah, tamam. Ah, vazgeçiyorum bu sevdadan. Ay çok güzeldi. Çok yaptı. Alkış alkış alkış. Ay çok güzeldi değil mi yani? Birinci bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Birinci bölüm bitti. Aslında bir tane bölüm vardı. Neyse. Hadi gel. Gidelim. Bu ara evden buradan bir şeyler alıyorum. Hadi eve gidelim Fluffy artık. Ho ho ho. Tamam tamam hadi içeceğimizi de yanımızda alırız. Ah, eve geldim sonunda. Akşam oldu neredeyse. Biraz ödev yapayım. Ay. Hı. Üstüme bir de rahat bir şeyler giyeyim. Hmm, ne giysem? Bakalım bakalım. Aa, buldum, bunu giyeceğim. Tamam, çok güzel oldum.
Ee, şimdi tacımı çıkartayım. Çünkü bütün gün zaten taçla dolaşıyorum. Ee, ay. Kitabımı alayım. Bir tane de kalem alayım. Ee, bunun şey bu, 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 tamam. Tamam. Ve e, dur şu da varmış. Hah. Ödevim bitti çünkü çok az vardı. Bitirmiştim de. Son kontrolleri yaptım. Zaten akşam oldu neredeyse. Ee, akşam yemeği hazırlayıp kendime şey yapacağım. Ne yapsam tavuk pişireyim. Hı. Pişsin o. Böyle biraz yansın yani. Ben öyle seviyorum. Tamam, yok dağılmamış. Kemikleri kızarmamış. Neyse kemiklerini yemeyeceğiz yani. Hı, tamam yiyelim. Hmm. Hmm, Ay çok da güzel olmuş. Ellerime sağlık vallahi. Neyse dizimi izleyeyim. Hatta şey yapayım ya, uykum da geldi. Gel Fluffy. Hadi artık yatalım. Ama dizimi izleyerek. Yani tam olarak şöyle. Benim pijamam nerede? Ha, şuradaymış, tamamdır. Heh, tamam. Fluffy hadi sen de yat benimle.